Aşı meselesi bir tartışma konusu biliyorsunuz. Özellikle bebekler konusunda önemli sonuçlara yol açabiliyor, ciddi sonuçlara. Mesela çocuklarını ölümcül risklerle karşı karşıya bırakabiliyor bazı aileler. Son örneği Ankara'da yaşandı. Doğumda yapılan K vitamini aşısını reddetti bir aile 2 aylık bebek için. Beyin kanaması geçirdi o çocuk, şu anda entübe halde ölüm kalım savaşı veriyor.
Her bebeğe doğduğunda K vitamini doğum salonunda uygulanır.
K vitamini aşısı mesela yapıldı mı bebeğinize?
Yapıldı.
Yapılması gerekir değil mi?
Tabii canım, yapılması gerekir. Aşıların tam olması lazım.
Bence yaptırmamazlık yapmasınlar. Biz bütün aşılarını hani düzenli olarak yaptırıyoruz.
Ama Ankara'da bir aile iddiaya göre bebeklerine aşı yaptırmayı reddetti.
İddiaya göre ailesi doğumdan sonra yapılması gereken K vitamini iğnesini bebeğe yaptırmadı. 2 aylık bebek beyin kanaması geçirdi ve apar topar Etlik Şehir Hastanesi'ne kaldırıldı. Ameliyat üzerine ameliyat oldu. Şu anda da entübe edildi.
Ben bunu ihmal olarak yorumlarım açıkçası.
K vitamini aşısı rutin olarak her yeni doğan bebeğe ücretsiz yapılıyor ve çok önemli bir aşı.
K vitamini özellikle karaciğerde pıhtılaşma faktörlerinin oluşumunda etkili. Eksikliğinde kanama bozukluklarına yol açabilmekte.
Ama bazı aşı karşıtı aileler bebeklerine zarar vereceğini düşünerek aşı yaptırmak istemiyor ve daha doğum başlamadan harekete geçiyor. Üstelik o ailelerin sayısı her geçen gün artıyor.
Zorunlu olmamakla beraber biz hekimler olarak hastalarımıza bunları tavsiye ediyoruz. Hastalarımızdan aşı reddi kağıdı alıyoruz. Kendileri bir onam formu imzalıyorlar.
Türkiye'de hiçbir aşı zorunlu değil. İddiaya göre Ankara'daki ailede doktorların tüm ikna çabalarına rağmen bebeklerine aşı yapılmasını istemedi. Bunu da imzaladıkları formla kayıt altına aldı.
Eğer bu aşılar yapılmasa o bireyde kalıcı hasarlara ya da ölüme kadar gidebilen hastalıklar bunlar maalesef.
Ve olay bununla da sınırlı değil. İddiaya göre aile sadece K vitaminini değil, topuk kanı testini ve aşılarını da bebeğe yaptırmadı.
Oysa doğumdan sonra da bebeğe aile sağlığı merkezlerinde yapılması gereken aşılar var.
Doğumda K vitamini ve ülkemizde hepatit B aşısı yapılıyor. Ve birinci ayın sonunda da hepatit B aşısının ikincisi yapılıyor. Devletimiz tarafından ücretsiz olarak karşılanan aşılar sırası geldiğinde uygulanıyor.
2 aylık bebeğin durumu kritik. ATV Haber iddiaların odağındaki aileye de ulaştı. Aile suçlamaları kabul etmedi.